Herkese selam dostlarım, bu videoda DİLAN'ın takipçileri hakkında eleştiri yapacağım, iyi seyirler. Gerçekten bir daha Dilan hakkında video çekmek istemiyorum ama Dilan bir sürü cringe içerik paylaşıyor ve bu videonun yorumları da cringe oluyor, bu yüzden bu videoda bunu eleştirmeye geldim. Örnek video.
You know what? No. No, we are not gambling. We're done gambling, dude. This is it.
Evet Dilan, senin sayende cosplay'in ne olduğunu unuttum, teşekkürler. Neyse, bu videoya gelen yorumlar cringe olacak tabi.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir tane kişi çok güzel her zamanki gibi demiş, ben bir tane güzel videosunu göremedim ama neyse. Birisi de yine güzel bir short demiş. Maşallah ne kadar güzel çiziyor ya, gerçekten güzel çiziyor, utanmasan inanmamız için donunu vereceksin amına koyayım, en sevdiğim YouTuber'sın, bio profilinden velet olduğun belli. Hadi tüm yorumları geçtim, bunu nasıl açıklayacaksın amına koyayım, gerizekalılık yapıp sonra bilerek İsrail bayrağı koyarsan olacağı bu göt oğlu göt.
Senin kafanı sikeyim.
Şimdi diyeceksiniz sana ne, onun takipçilerinden len keşfetme çıkıyor, mal mal yorumlar, YouTube'a TikTok yapmaya çalışıyorlar herhalde, zaten bazı ensi yorumları vardı, onları videoya almadım var oldukları için.
Ne kadar komik.
Neyse başka bir videosuna bakalım.
Oh my baby. My baby, my baby, you're my baby, say it to me.
Lan amına kodum, sırf geri abone kazanmak için yapmış bunu, normalde hiç pişman olmadığı kesin zaten ama video gerçekten güzel açıkçası, tek güzel videosu bu diyebilirim. Normal bir insan duygulanıp ağlardı ama ben normal bir insan değilim, sadece arkadaki şarkıyı değiştiriyorum, bakalım hüzünlenecek misiniz?
Ya oralet. Sercan'a gittim oraleti muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana şoşlu. Tepedeki kızın ismi Şuşu. Oldu senin aşkından gözlerim şaşı.
Gördüğünüz gibi şarkıyı değiştirince videonun hüznü kalmıyor. Neyse, bu videoya gelen yorumlar gerçekten çok saçma. Mesela biri işsiz gibi 5 saat bir şeyler yazmış. Bazıları ilk ilk diye kudururken ya da şarkının etkisinde kalıp Dilan'dan özür dilemiş, yahu hiç mi demediniz şu videonun müziğini kapatsam diye. Bir kişi de Dilan'ı sevmeyen birine mal mal yorumlar yazmış, büyük ihtimalle billur geçiyordur ama böyle yorumlar gerçekten sinirimi çok fena bozuyor, lütfen velet kardeşim yapma. Neyse başka bir video.
Ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte, alsana.
Can dede, sen iyi misin?
Alsana.
Dilan'ın böyle bir video yapması açıkçası çok güldürdü. Bir gecede bizim yüzümüzden 300 abonesi abonelikten çıkmış, takipçilerin bazıları videoyla alakasız yorumlar yapmış, bazıları gerçekten sevgisini göstermiş, bir kişi de yine işsizliğini göstermiş, birisi de Dilan'ın takipçisi değilim demiş, belli oluyor. Neyse videonun sonuna geldik. Normalde benim Dilan eleştiri videoma da bir sürü kötü yorum geldi ama şimdi göstermeye üşendim. Siz bakarsınız. Bu arada linçlemişsiniz Dilan videosunda, bu videoda da linçleyeceksiniz biliyorum. Dilan'a sövmüşsün, böyle eleştiri yapılmaz demişsiniz. Hakikaten Dilan'ı biraz övmeye çalıştım ama Dilan'ın övülecek tarafı olmadığı için sövmek zorunda kaldım. Umarım anlayışla karşılarsınız.
Mr. B 6000. Oh.